Eski yapıda suyumuz tabii ki yetersizdi. Suyumuza katkı yapılarak havuz yapımı için suyumuzun belirli bir bölgede toplanarak ve toplandıktan sonra da akışı daha fazla hızlandırarak bu çalışma içerisine girdik. Kısa zaman içerisinde bu talebimiz de kabul gördü sağ olsunlar ve şu anda yeterli derecede suyumuz akmakta. Bütün köylerimiz şu anda mahallelerimiz rahatlıkla su içiyor. Gerekli çalışmaları yapan başta Sayın Bakanımız Hilmi Güler, Genel Müdürümüz Sayın Murat Uz, bütün ekibimize büyükten küçüğe kadar hepsine sonsuz teşekkür ediyorum.
Bu gördüğünüz yer daha öncesinde çok ama çok ilkeldi. Yani son derece kötü şartlarda vardı. Şu andaki yapı gerçekten daha modern bir yapı oldu. Şu anda OSKİ bununla ilgili çalışmalar yapıyor. Suyun debisiyle ilgili, suyun akışıyla ilgili çalışmalar yapıyor. O yüzden de biz de bunu takip ediyoruz. Burada yapı yapmak normal yolda yapı yapmakla bir değil. Burası gerçekten ilkel bir yer. Yani arabanın geçmediği, yani yayayla gelinen, yayayla bakın burası yayayla yapılan, el arabasıyla yapılan bir döküm. O yüzden burada büyük bir emek var. Belediye başkanımıza, Büyükşehir Belediye Başkanımıza, OSKİ Başkanımıza tek tek teşekkür ediyorum.